Dijital dönüşümün hızla ilerlediği bir çağda yaşıyoruz. Teknoloji ve sürdürülebilirlik, insanlığın geleceğini şekillendirmede kritik bir rol oynuyor. Yeşil enerji sistemleri, metaverse ve sanal gerçeklik, dijital sanat ve NFT'ler, kuantum bilgisayarlar, akıllı şehir planlaması ve kuantum dayanıklı kriptografi gibi alanlar birbirleriyle etkileşim halinde yeni bir dünya düzeni oluşturuyor. Yeşil enerji sistemleri, fosil yakıtlara bağımlılığı azaltarak karbon emisyonlarını düşürmek ve çevre dostu bir yaşam alanı oluşturmak için kritik öneme sahip. Güneş ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynakları akıllı şehirlerin enerji ihtiyacını karşılamak için entegre ediliyor. Akıllı şehir planlaması, sensörler ve IoT cihazları aracılığıyla enerji tüketimini optimize ediyor. Bu sayede enerji verimliliği artırılırken kaynakların etkin kullanımı sağlanıyor. Yeşil enerji sistemleri ile akıllı şebekelerin birleşimi, sürdürülebilir ve yaşanabilir şehirlerin inşasında önemli bir adım oluşturuyor. Metaverse ve sanal gerçeklik teknolojileri, insanların dijital ve fiziksel dünyalar arasında sorunsuz bir şekilde etkileşim kurmasına olanak tanıyor. Akıllı şehirlerde sanal gerçeklik uygulamaları şehir planlaması, eğitim ve eğlence gibi alanlarda kullanılarak vatandaşlara daha zengin deneyimler sunuyor. Örneğin, sanal turlar ile şehir sakinleri ve turistler tarihi ve kültürel mekanları dijital ortamda keşfedebiliyor. Bu teknolojiler insanların sosyal etkileşimlerini artırırken fiziksel sınırlamaların ötesine geçmelerini sağlıyor. Dijital sanat ve NFT'ler sanatçıların eserlerini dijital platformlarda sergilemelerine ve satmalarına imkan tanıyor. NFT'ler, blockchain teknolojisi sayesinde dijital varlıkların özgünlüğünü ve sahipliğini garanti altına alıyor. Bu, kültürel etkinliklerin ve sanatın daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyor. Akıllı şehirlerde düzenlenen dijital sanat etkinlikleri ve sergiler şehirlerin kültürel yaşamını zenginleştiriyor ve ekonomiye katkı sağlıyor. Sanatçılar dijital platformlar aracılığıyla küresel bir izleyici kitlesine ulaşabiliyor. Kuantum bilgisayarlar hesaplama gücünde devrim yaratarak büyük veri analitiği ve yapay zeka uygulamalarında çığır açıyor. Akıllı şehirlerin yönetiminde toplanan büyük veri setlerinin işlenmesi ve analiz edilmesi için kuantum bilgisayarlar önemli bir rol oynuyor. Bu sayede trafik yönetimi, enerji dağıtımı ve güvenlik gibi alanlarda daha etkin çözümler geliştiriliyor. Kuantum bilgisayarların yüksek işlem kapasitesi, karmaşık şehir sorunlarına yenilikçi yaklaşımlar sunuyor. Ancak kuantum bilgisayarların gelişimi mevcut kriptografik sistemleri tehdit ediyor. Bu nedenle kriptografi ve kuantum dayanıklı algoritmalar dijital güvenliğin sağlanması için hayati önem taşıyor. Akıllı şehirlerde kullanılan kritik altyapıların ve vatandaş verilerinin korunması için kuantum güvenli kriptografik yöntemlerin entegrasyonu gerekiyor. Kuantum dayanıklı algoritmalar geleceğin siber güvenlik standartlarını belirleyerek bilgi güvenliğini üst seviyeye taşıyor.
Bu teknolojilerin birleşimi akıllı şehirlerin sürdürülebilir, güvenli ve yaşanabilir olmasını sağlıyor. Yeşil enerji sistemleri temiz ve yenilenebilir enerji kaynaklarıyla enerji ihtiyacını karşılarken Metaverse ve sanal gerçeklik uygulamaları şehir yaşamını zenginleştiriyor. Dijital sanat ve NFT'ler kültürel ve ekonomik faaliyetlere yeni bir boyut kazandırıyor. Kuantum bilgisayarlar ve kriptografi ise bu ekosistemin güvenli ve verimli işlemesini temin ediyor. Sosyal ve ekonomik etkiler bu teknolojik gelişmelerle birlikte derinleşiyor. Yeni iş modelleri ve sektörler ortaya çıkarken istihdam olanakları da genişliyor. Örneğin dijital sanat ve NFT pazarları sanatçılar ve koleksiyoncular için yeni fırsatlar sunuyor. Metaverse ve sanal gerçeklik uygulamaları eğitimden sağlığa, eğlenceden ticarete kadar pek çok sektörde yenilikçi çözümler getiriyor. Yeşil enerji sistemlerinin yaygınlaşması enerji sektöründe dönüşüme yol açarak yeni istihdam alanları yaratıyor ve ekonomik büyümeyi destekliyor. Ancak bu hızlı dönüşüm zorlukları da beraberinde getiriyor. Veri güvenliği, gizlilik, etik ve düzenleyici çerçevelerin oluşturulması önem kazanıyor. Teknolojik altyapının maliyeti ve dijital uçurum gibi konuların ele alınması gerekiyor. Ayrıca kuantum bilgisayarların kriptografik sistemlere yönelik tehditleri güvenlik önlemlerinin sürekli güncellenmesini gerektiriyor. Bu zorlukların üstesinden gelmek için kamu ve özel sektörün işbirliği yapması, eğitim ve farkındalık çalışmalarının artırılması büyük önem taşıyor. Eğitim ve insan kaynağı geliştirme, teknolojinin etkin ve etik kullanımını sağlamak için kritik. Üniversiteler ve eğitim kurumları bu yeni teknolojilere uyum sağlayacak yetenekli bireyler yetiştirmeli. Toplumun tüm kesimlerinin bu dönüşüme dahil edilmesi, teknolojinin kapsayıcı ve sürdürülebilir olmasını destekleyecektir. Sonuç olarak teknoloji ve sürdürülebilirliğin kesiştiği bu noktada geleceğin şehirlerini şekillendirmek için benzersiz bir fırsata sahibiz. Yeşil enerji sistemleri, çevre dostu ve sürdürülebilir bir yaşam alanı sunarken Metaverse ve sanal gerçeklik teknolojileri sosyal etkileşimleri ve deneyimleri zenginleştiriyor. Dijital sanat ve NFT'ler kültürel ifadeyi ve ekonomik modeli yeniden tanımlıyor. Kuantum bilgisayarlar ve kuantum dayanıklı kriptografi şehirlerin güvenli ve verimli yönetimini mümkün kılıyor. Bu sinerji hem bireyler hem de toplumlar için daha parlak bir gelecek vaat ediyor. Teknolojiyi bilinçli ve sorumlu bir şekilde kullanarak gelecek nesillere daha yaşanabilir, adil ve sürdürülebilir şehirler bırakabiliriz. İnsan merkezli yaklaşımların benimsenmesi ve teknolojinin etik ilkeler doğrultusunda yönlendirilmesi bu hedeflere ulaşmada anahtar rol oynayacaktır. Geleceğin şehirlerini inşa etmek, teknolojinin sunduğu olanakları akıllıca ve duyarlı bir şekilde kullanmamıza bağlı.